Herkese günaydın. Saros günlüklerinde bugün Emrah Kahraman'la birlikteyiz. <laughs>
Merhabalar arkadaşlar.
Emrah dedi ki o balıklardan ben de istiyorum. Dün güzel bir av yaptık Oğuzhan Bey'le beraber.
Kıskandırdınız beni.
Kıskandırdılar, hasetlendik çok dedi. <laughs> Uyku tutmadı.
Uyku tutmadı, akşam sabaha geldim.
<laughs> Sabahın köründe damladı.
<laughs>
Geldi. Akşamdan konuştuk. Canlılar burada. Kalamarlarımız. Bakalım vuruş ne olacak? Şu an sopanın ucu oynadı gibi geldi sanki biraz.
Bakın abi. Çentek falan var mı?
Daha oltayı suya salalı bir dakika falan oldu. Kamerayı açtık. Bakalım kaçıncı dakikada tasmayı yapıştıracak. Radar bağlı değil. Uğraşmadım henüz radarla bağlamaya. Birazdan açarım zaten. Bakalım tasmalama anını görebilecek miyiz? Yine 101 metredeyiz. Dün harika vuruşlar vardı. Bir tane 5 kiloluk sinarit aldık. 4 koparttık. Bir tanesinde kustu. 4 kopardık. Birini kustu. Emrah diyor ben koparmam diyor.
Bakalım şansımızda neler var. Mücadele edebilecek miyiz o? Kaçırmayacak mıyız? Kaçıracak mıyız?
Bence kaçırmazsın. Sende o şey yok ya. Sen 20'lik 30'luk yayınları çeken adamsın. Bu ne ki yani?
Tabii şöyle de bir durum var arkadaşlar. Ben Tayra Burcu'yum. Birazdan onunla deneyeceğiz. Onun videolarını alacağız yani.
Bak bak. <laughs> Taylan şimdi. Bunu doymadım doyamadım diyorsun yani.
Tayra Burcu zevki başka. Aa, kesinlikle.
<laughs>
Biz spinciyiz abi. <laughs>
Burası uzak bir mera olduğu için burada şarj sorunu yaşıyoruz. En yakın baz istasyonu buraya 20 kilometre. Görüntüler şimdilik yine telefonla. Yakın zamanda aksiyon kamerasına geçeceğiz. Emrah kardeşim bir hediyesi var. Sağ olsun.
Getirdim ama onun kartı yok olmayabilir.
Sıkıntı yok.
Sen onu ayarlarsın. Şarjına da bakacaksın.
Onu hallederiz. Onlar bizde. Bir hediye getirdi. Bakalım bundan sonraki videoları öyle çekeceğiz. Devam edeceğim bakalım. Evet, Emrah balığı yapıştırdı.
Geliyor.
Güzel balık. Tekneyi sürdürtme ipi. İpi tekneyi sürdürtme. Güzel balık.
Devrim bir süreçtir Çetin. <laughs>
Başkanım.
Taktik strateji nasıl ama kabul et.
Çok iyi.
<laughs> Yaparım ben bu sporu. Devam et. Aferin.
Oo.
Evet, güzel balık. Takribi 3 kilo civarı diye düşünüyorum. Tabii seni çekmen de biraz. <laughs>
2 kilo gibi bir şey.
Ben de 2-3 kilo diye düşünüyorum. Bakalım ne çıkacak. Devam et.
Bıraktı mı?
Devam et. Devam et. Bırakmadı o. O uyanık o balık.
Orospu çocuğu. <laughs> Ne burası arkadaş?
Sonra <laughs> bip yok. Evet. Bekledik bekledik. Ve balığı aldık arkadaşlar. Zaten bir karışlık bir kalamardı. Ayna var mı?
Lokmalık.
Bakıyorum, henüz aynası yok. Evet, geliyor. Ayna verdi.
Bu kafana.
Yavaş yavaş. Şey geldiği zaman, kurşun geldiği zaman şey yap. Al içeri. Al kurşunu misineden bana doğru. Pervaneye doğru değil. Bana doğru gelsin. Yavaş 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 yavaş. Öne doğru gitmesin, pervane var. Yavaş. Hop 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 hop.
Hoppa, hop, hop, arkaya girdi. Arkaya girdi abi.
Aa, vallahi billahi tam da şeyine denk getir. Neyse, al bakayım sonra. Al yukarı. Kopmaz o. Çok sağlam girmiş.
Hoppa, maşallah.
2 kilo kadar bir sinaritimiz var. Bak şimdi. İğnelere iyi izle bak. Kalamara arkadan hamle yapmış.
Evet.
Tamam mı? Arka iğnesi ağzına geçirmişiz.
Her yerine girmiş.
Bu iki tanesi de asıl kafa olma kısmı garantilemiş.
Çok güzel olmuş. Bu yamamış onu. Kalamara taktığımız gibi.
Heh.
<laughs>
Ufak kalamara ufak balık atladı. Ne yapalım?
Ver bakalım bir görüntü alalım şimdi.
<laughs> Al öyle kaldır.
Kamera açık ya.
<laughs> Kuyruktan sağlam tut da.
Bir dakika.
Üstünde tikenleri var, batar. Evet. Güzel balık, güzel balık. <laughs> Ey maşallah.
Safety'yi aldık.
Evet, hadi bakalım devam ediyoruz.
Bol şanslar.
Hadi bakalım. Emrah Kahraman ne oluyor?
Taktırdım abi bir tane daha.
2. Bugün hareketliyiz. Dün Oğuzhan Bey'in kaçırdıklarını bugün <laughs> Emrah topluyor. <laughs> Yavaş yavaş. Güzel balık. Devam et. Ne oldu ya? Nefes nefesesin. Ne oldu?
Heyecanı yaşıyorum.
Heyecan. Ha, öyle devam et.
<laughs> Oo, oo, oo.
Oho, kafa harika kafa.
İyisin.
Harika kafa.
İyisin bebeğim.
Takribi 3,5-4 kilo civarı olduğunu düşünüyorum.
Bir dördü var.
Bir dördü var gibi. Çok yelpaze gibi yapma, devam et. Kamışı.
Nefesini dinleyelim. <laughs> Nefes nefese şu an Emrah. Kolay değil bu derinliklerden tabii çekmek.
100 metredeyiz şu an herhalde.
Evet.
Değil mi?
Evet. Emrah nasıl iyi mi böyle? Bu sefer daha bir başka değil mi?
Böyle güzel.
Hiç anlamadan güm.
Yok.
Ayna geldi.
Uzak.
Al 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 al. Al şeyi. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Bana doğru gel. Bana doğru gel. Bana doğru gel. Ay kamış. Hop. O 5 kilosu var.
Var.
Hop. Kepçede. Evet. 5 kiloya yakın abi.
Var.
Hoppa. Evet.
3 dakika sürmedi arkadaşlar.
3 dakika sürmedi. Lap lap lap. Nasıl diyor? Ne diyorsun?
Süper diyorum.
<laughs> Nasıl?
<laughs>
Güzel değil mi? Evet. Hareketler hızlı arkadaşlar. Bugün bu sefer fazla hızlı çalıştığı için Emrah gördüğünüz gibi kursağını çıkarmış hayvanı.
Başkanı yakaladık. Evet. Arka arkaya.
Buradaki tek iğne boşta. Diğer iğne çok güzel yere oturmuş.
Bir yandan almış.
Elini kolla. <laughs> Çok güzel yere oturmuş. Çıkarayım istersen.
Yok yok yok.
Yavaş. Yavaş yavaş. Sazan sazan. <laughs> Sarı sazan.
Arkadaşlar.
Evet. Kepçeyi de aldım.
Kepçeyle beraber
<laughs> Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar. Gayet güzel balık. Devam.
az öncekinin abisi geldi.
Evet, devam edeceğiz.
Amca oldu.
Kaç oldu?
Üçüncüyü tasmaladım arkadaşlar.
Üçüncüyü tasmaladık arkadaşlar. Bu ufak sanki biraz.
Bakalım. Bıraktım ben.
Gitmiş o. Gitmiş o. Al bakalım yukarı. Üstünde. Yüzmüş. <laughs> Fangri olmasın.
Hangi herhalde?
Ama ufak gibi ha. Üçüncüyü tasmaladık. Diğerler burada. Diğerleri. Daha canlımız var. Tamam.
Azıcık hareket ettirince yapışıyor.
Ya dalgayla alakalı o.
Evet.
Şeyle alakalı değil.
Dalga hareket ettirince
Dalgaya dikkat etmek lazım. Geldi.
böyle yapalım.
Al bakayım şeyi. Ne var? Var mı?
Bir ağırlık geldi ama sanki balık yok gibi herhalde. Yok. Yemiş.
Kusmuş. Evet, yemiş kusmuş. Sağlık olsun. Devam edeceğiz. Oh güzel. Güzel kafalar. Çok şey yapma. Ayağa kalk yap şu işi. Çok sopayı büküyor aşağı. Ayağa kalk Emrah. Güzel balık. Güzel balık. Devam et. Durma. Durma. Ne oldu?
Ayakta olmuyor işte.
<laughs> Ayakta olacağım. Bu işler böyle. Devam et. Çok güzel balık. Harika. Yavaş yavaş. Devam et. O oturmuş artık. Zaten çok şeydi. Küçüktü. Kalamar. Güzel balık. Harika. Harika. Tek hamle yaptı. Nasıl? Lokma.
İki hamle yaptı. Üçüncüye taktı.
Hayır. Şey olarak kafayı bir kere bastı, arkadan yapıştı.
Gayet güzel. Harikasın, devam et. Aynı pozisyonda. Güzel kafalar basıyor. Of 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 of. <laughs> Ben tahminim 6 civarı.
5.
Ben 6 diyorum. O sopadan önce gördü o şeyleri. O kamış. O balıkları. Çok hızlı getiriyorsunuz balıkları. <laughs> Vallahi billahi helal olsun. Ayna var mı diye bakıyorum şu an. Emrah'ın nefeslerini de kaydedeyim bu arada. <laughs> Benzemez sazan avcılarına bu işte arkadaşım. Az kaldı, devam et. Devam et. Daha gelmedi henüz. Küçük balıklar çabuk getirdin de bu frenlettirdi. Hı. Geliyor. Ayna verdi. Çok güzel balık. Acele etme Emrah. Al şeyi yukarı.
Abi taşı.
Tamam. Al sen şeyi onu. Koy sopayı aynen o şekil. Gel bana doğru. Bana doğru. Oo, çok güzel bir trança. Bana doğru gel. Çok güzel. Hoppa. Azıcık tamam. Tamam.
Oh.
Harika trança.
Oh.
Harika bir trança aldık arkadaşlar.
Süper.
Evet.
İşte bu.
<laughs> İyi mi?
İşte bu.
He? Harika değil mi?
İşte bu. Babayı aldım.
<laughs>
<laughs> Baba trança burada.
Harika trança. Sok elini altına. Çok güzel, sıkı sıkı tut. Sıkı balık hareketli. Sıkı tut. Devam et. Dur, acele etme. Kalamar hali gözüküyor ortada. Sok elini ağzına, korkma, yok onun içinde bir şey.
Bakın.
Sokarsın. 6 kilosu var. Baba bir trança arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Nasıl?
Trança boynuzu yeter.
He, dişi trança bu.
Hafif bir kafa var ama.
Dişi trança. Erkeklerde burasında boynuz oluyor.
Evet.
Dişi trançamız var. 6 kilomuz var. Devam ediyoruz.
Evet.
Sevdin mi?
Ağlardayız.
Hoşuna gitti mi?
Süpersin kaptan.
<laughs> Devam edeceğiz. Çok ilginçtir arkadaşlar. Dün de buradaydık Oğuzhan Bey'le. Dünkü kopardığımız takımı geri aldık. Ya bakıyorum iğnelere, sayısı fazla. Bu dünkü balık arkadaşlar. Bu takım, dünkü takım geri geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. <laughs> Oğuzhan Bey, bu balık seninmiş ama artık Emrah'ın.
Kısmet benim mi?
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>